Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, ne oynuyoruz? Araba bayiliği kralı oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyoruz. E, artık ama çekmeye çalışacağım. Kusura bakmayın. Ya birkaç aydır işte çekmiyorum. Ama ayarını biraz düzelttik gibi bilgisayarın. İnşallah artık çarşamba, cuma günleri böyle videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu ne zamandır oynuyorum. Yani önceden bayağı oynuyordum. iki sene önce falan hep böyle. Oynuyordum işte. Ee, artık bunun bir videosunu çekeyim dedim ben de. Artık yani çekiyoruz biz de. Ee, ilk önce yani böyle ilk önce iş yerini falan seçiyorsunuz. İşte böyle yapıyorsunuz benim gibi. İsteyen yapıyor, isteyen yapmıyor. Mesela benim burada bir tane yerim kalmış. Bir dakika şöyle geçelim. Bakın mesela dur şunu kapatalım bunu bir. Heh, platform e, iki yüz K kalmış ama ben bunu yapmayacağım. Yani yapmayayım, boşuna para vermeyeyim. Arkadaşlar benim hedefim sekiz milyonluk aracı almak. Bakın burada böyle araçlar satılıyor. Mesela böyle mesela klasik araçlar falan satılıyor. Ama aşağılara inince pahalı olmaya başlıyor araçlar. Mesela bakın böyle Tesla falan var işte. Mesela böyle Fred Blanco araçları falan var. İlk arabamız arkadaşlar şu sarı araç gördüğünüz gibi. Honda var işte burada. B M W var. H beş altmış beş bin liralık. Camaro var işte. Range Rover. Mesela bakın burada da bir araç var işte. Mesela e, benim e, şu anki şu aracım kaç lira? E, burada da bir tane güzel bir Tesla var. Bakayım kaç basıyor bu. E, neler var? Ya bu araçları geçelim ya biz. Ferrari, ha bak Ferrari'ye geldik. Mercedes var burada. Mercedes kaç basıyor? iki yüz seksen dokuz basıyor. Araç iki yüz elli beş bin T L. Bakın burada mesela arazi araçları Monster Truck var ama bu şey Robux'lu iki yüz kırk beş. Tesla Roadster var yedi yüz bin liralık. Bu iki yüz üç yüz mi ne basıyor? Aa, üç yüz yirmi birmiş. Benim bu aracdaki e, kaç basıyordu ya? üç yüz otuz üç basıyordu. Şimdi oraya geleceğiz. Ha bakın geldik. Arkadaşlar aracım üç yüz otuz üç basıyor. Almak isteyenler böyle şuradan böyle şey yapabilir. S S alabilir şimdi buradan.
Şimdi aşağılara iniyoruz arkadaşlar. Bugatti var. Bu e, Robux'u beş yüz tam Robux istiyor. Aşağılara iniyoruz. Burada da var işte. Mesela ben bunu alabilirim ama seksen üç bin paramız olacak. Bilmiyorum kaç olur. beş milyon T L'ye tam Bugatti Veyron var. Ay, Chiron var. üç yüz yetmiş sekiz basıyor. Bayağı iyi bir fiyat. En son araç da bu. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'lik S S K Todara aracı. Arkadaşlar oyunun en hızlı aracı burada görmüş olduğunuz gibi dört yüz elli üç basıyor araç. Fena bir araca benziyor. Bizim hedefimiz işte o araç arkadaşlar. Şimdi oyundaki amacımız ee, arabaya süre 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 oyunun sesini kısayım. Oyunda süre süre yani araba ay, arabayı süre süre. Aa, kuzenim girmiş bu arada. Kuzenim geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapıyoruz bugün? Şeye gidelim mesela. Nereye gidelim? Kuzenim geliyor arkamdan. Ali gelme gelme, yayındayım. Ben öyle diyor ya. Bir de yayına çıkmaya çalışıyor. Arkadaşlar arabayı sürünce biraz kasıyor ama ama biraz güzel şimdi. Arkadaşlar laptop'tan çekiyorum. Video e, yayın kasabilir. Yayın kasıyor olabilir biraz. Şimdi gelir arkadan ha. Arkadaşlar kuzenimden biraz saklanalım. Nereye kaçalım? Arkadaşlar bu oyunda bir de yarış yapılıyor böyle mesela. Aha, yok ya. Sokak var mesela arkadaşlar burada. Bakın burada mesela böyle içine giriyorsun işte. X-ray falan onları seçiyorsun. Oğlum fena kasıyorum bu arada. Ya öyle işte yani arkadaşlar. İşte bu yarışı bir sürü yarış çeşidi var. beş altı çeşit falan vardır ama para veriyor oyun size bu, bunların karşılığında. Arkadaşlar e, beş milyon az kaldım baya. Mesela bakın böyle geze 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 paralar gel geliyor görmüş olduğunuz gibi. İş yerime geldim. Allah arabayı çarptım. Arkadaşlar oyuna etkinlik de geliyor birkaç e, haftada bir falan. Mesela hangi e, bakın şimdi maden yolu var. Yani Kirkenes diye geçiyor adı. Biz ya da ha biz koymuştuk evet adını kuzenimle. O şimdiki kuzenim koymuştuk Kirkenes'tir diye. Şimdi arkadaşlar oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şey gidiyor.
Kirkimiz'e geldik. Şimdi şurada çok daha oyun kastı. Buradan işte gidiyoruz arkadaşlar. Baldır baldır. Güneşin de doğuşu bir farklı be. <clears throat> dört milyon altı yüz beş bin üç yüz yedi paramız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar beş milyon olunca bayağı bir rahatım. Arkadaşlar bu are ben birkaç gün böyle e, bayağı bir kasacağım böyle. Bayağı bir hayvan gibi böyle kasacağım bu paraları. En son arabayı alışımda onun videosunu da çekmeye çalışacağım. Yani ben e, cuma gününe kadar yapmaya çalışacağım. Şu bir milyon bir milyon yapmaya çalışacağım işte. Alınca da ne mutlu bize. Şelalemiz var burada da çok tatlı. Arkadaşlar şimdi böyle geliyorsunuz. Tüneli, tünelden girmiyorsunuz. Şuradan sağ yapıyorsunuz. Dur arkadaşlar biraz yavaşlayalım. Oyun fena bir şekilde kastı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Oğlum kasmıyor bir de her şey. Şımarma bak oyun. Oğlum laptop'tan oynuyoruz. Fena kasıyor yani. Arada düzeliyor ama. Neyse arkadaşlar geldik sayılır ya. Şu oyun kasması bir dakikada gitmişti hemen. Ha bak böyle olsa keşke. Allah. Kuzenimle hala gelmedi. Galiba çıktı oyundan. Arka plandan ses geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Annem telefonla konuşuyor galiba. Ha, bakın arkadaşlar şurada bir kulübe çıktı. Dur ya aracı şurada bırakayım. Aracı artık bıraktım. Araçtan. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bakın burada bu kulübenin içindeki aracı tamamlarsanız eğer, yani kaç gün kalmış süresine bakalım hemen. Arkadaşlar sekiz gününüz var. Bu sekiz gün içinde bu parçaları buluyorsunuz. Ya bakın burada parçaları haritada bul diyor. Ya burada harita yok ya arkadaşlar. Etrafta böyle var mesela. Her etraflara yayılmış böyle. YouTube'dan e, yabancı insan YouTube'da yabancı insanlar var. Onlar videolarını çekmiş. Oradan bakıp e, aracı istiyorsanız yapabilirsiniz. Araç güzel. Bir bakalım. Langini L N iki arkadaşlar. iki yüz elli bir basıyor. üç yüz bin T L bu araç normalde. Rengini mesela böyle değiştirebiliyoruz ama değiştirmeyeceğim ben. Böyle işte arkadaşlar.
İşte bakın burada da offroad yarışı var. Mesela offroad araçlarınızla burada arkadaşlarınızla kapışabilirsiniz. Bakayım burada birisi en son yarışmış. Bakayım bu kimmiş? altı bin Refek F F diye birisi kazanmış altı bin liralık. Tek de yarışabiliyorsunuz. İsteseniz böyle tek başınıza da yarışabilirsiniz. Kuzenlerinizle, arkadaşlarınızla veya başka bir arkadaşınızla yarışabilirsiniz burada. Mesela buradan bir tur atıyorum. Hop böyle geliyorum. Buradan karşıya geçiyorum işte şöyle. Ben kamerayı büyüttüm şimdi. Bakın şu yol var ya arkadaşlar. Şu yoldan böyle gidiyorsun. İşte buradan bir tur atıp böyle tekrar geliyorsun. Tur atıyorsun yani bir tur, iki tur, üç tur halinde. Araçlarımı size tanıtayım isterseniz. Bu ilk aracım geçeyim. Bu da zaten kendi geldi sonradan. Fred yüz elli var bende. yüz doksan bir basıyor. Ben bu aracı kullanmıyorum. Şöyle bakın şöyle bir e, Can Kosif'i biliyor musunuzdur, bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuzdur bilmiyorum ama burada e, aynı bir Rex diyorlar ama araba konuşamaz ki yani. İşte onun aracına benziyor işte burada da görmüş olduğunuz gibi. Ay yanlış yere bastım. Uf. Burada da B M W i sekiz var. Yani şey e, bu kimin arabası? Heh, Enes Batur'un arabası arkadaşlar. Biraz benziyor aslında ama iki yüz yetmiş basıyor araçların kendisi. Burada da işte Lamborghini'm var benim. Bu siyaha boyatmıştım. üç yüz beş basıyor. En son aracım ise üç yüz otuz üç basan bir milyon iki yüz elli bin T L'lik olan aracımız Max Laurel Airtron. Bakayım yayına, yayının durumuna bakacağım şimdi. Ay şöyle. on bir dakikadır yayındayız. Kim, e, bir kişi beğenmiş. Teşekkür ederim. Kesin. E, aha Yavuz Akça yorum atmış. Ay Yavuz Akça yorum atmış. Demiş ki Yiğit abi. Efendim kardeşim benim. Şu an e, kimse izlemiyor. Bir kişi sadece like atmış yayına ama ya ayıptır ya. E kardeşim hem izliyorsunuz. Ay hem like atıyorsunuz hem de izlemiyorsunuz yayını. Allah Allah. Öyle dengesizlik mi olur arkadaş? Yayını izleyeceksiniz, izleyin. Arkadaşlar yayını izleyebilir miyiz ya? Ya yayını izlersek bayağı bizim için de güzel olur. Yayı, kanalımız da büyümeye belki çalışır. Mesela bazı insanların gözüne rast geliriz. Onlar bizi beğenmeye çalışır falan.
Biraz ama bilgisayarım kötü olabilir arkadaşlar ama önemli olan burada e, yani videonun kasması da önemli aslında ama kasması kasmaması falan. Arkadaşlar önceki Brookhaven'da daha çok aslında kasıyordu ama bunda biraz kasıyor. Arada bunda en azından düzelmiş oluyor. <clears throat> Pardon, özür dilerim. Arkadaşlar okullar da başladı. Arkadaşlar ee, nerede yaşıyorsanız onu da yazabilirsiniz. Yani mesela hangi ilde yaşıyorsunuz? Mesela ben İstanbul'dayım. Ay pardon, Diyarbakır'dayım. Mesela Erzurum'da mı yaşıyorsunuz? Diyarbakır'da falan böyle. İsterseniz isterseniz, ister, istemezseniz yazmayın. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı iniyorum ben. Biraz turlayalım şuraları. Allah uçacağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Uçtum. Allah. Başlangıca düştük arkadaşlar. Arkadaşlar kaç kardeşsiniz? Yazabilirsiniz yorumlara. Ben tek kardeşim, rahatça yayınımı yapıyorum video. Arkadaşlar ben video çekmeyeceğim artık. Yani yayın yapacağım çünkü her video çekişimde öyle bir kasıyor ki videolar. Yayınlarken bile öyle bir kasıyor ki. Onun için artık arkadaşlar ne yapıyoruz? Canlı yayın yapıyoruz. Burada birisi var. Kim acaba bu bilmiyorum. İşte arkadaşlar mesela yarışta böyle, ay pardon, oradan bir yerden işte böyle şey yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz böyle işte. Bu konum işareti de arkadaşlar kendi iş yerinizin e, diyelim kaybolduğunuz bir yerde ona göre şey oluyor. Şehrin içinde mesela kayboldunuz. Bu konumu takip ederek kendi iş yerinizi bulabilirsiniz. Burada da işte binalarımız var. Allah. Yanlayalım mı? Yanladım. Durun arkadaşlar, iş yerimi size tanıtayım. Şimdi içeri gidiyoruz. E şurada mı? Yok. Burada mesela böyle ana katta böyle araçlarımızı koyuyoruz. Araç asansörü var burada. Bazen sıkıntılı çalışıyor ama olsun. Burada mesela bir tane mutfağımız var. Yapa yapa şey olacak. Bakın mesela buradan da aracı sokuyorum. Böyle geliyorum işte. Bazen rastgele şuralara koyuyorum. Burası da mutfak. Burada da dört, e, iki kişilik bir masamız var. Burası tuvalet galiba. Ha, evet, tuvalet burası da. Burada da musluğumuz var. Yukarı kata çıkalım hemen.
Arkadaşlar başka oyunlar da istiyorsanız e, onu da yorumlara atabilirsiniz. Bilmiyorum yorumlar açık mıdır şu an ama ben bir ayarlar yaptım ama yayına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yayına gelip e, oyun adlarını yazabilirsiniz. Ben telefonumdan resim çekip size şey yapabilirim. İstediğiniz oyunları açıp oynatabilirim. Yani oynarız beraber. <clears throat> Bayağı bir istek geliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlık isteğinden. Ama bunlar bayağı bir eski. Ben biriktiriyorum. Ama yakın zamanda silebilirim. Ha, aşağı iniyorduk lan, tanıtmadık da. İşte arkadaşlar burası da ikinci kat. Böyle araçları koyuyoruz. Ben buraya bir tane jeep koydum. Ee, burası da araç asansörünün ikinci katı. Burada da bayağı bir iki, dört, altı, sekiz, on kişilik bir masamız var. Burada da ofis odası var iki tane. Bu en sonda ise bir tane son olarak lavabomuz var. Evet arkadaşlar içerimizi de tanıttık. Burada da işte televizyonumuz var. Ee, böyle oturma odası gibi bir şey var küçük. Aşağı iniyoruz. Arkadaşlar şurada bir tane araç var. Gözleri aşırı tatlı bir şey ya. Baksana farlarına. Çok tatlı ya. Bunu beyaz, beyaz mı yapsam acaba? Yok ya boşver. Beyaz pek yakışmayabilir. Bakayım yayın arkadaşlar. Bakıyoruz, bakıyoruz. on yedi dakika olmuş. Aha. Aha dört kişi beğenmiş. Teşekkürler. Yavuz Akça. Bir dakika şöyle yoruma yazalım. Abi abi diyor. Arkadaşlar galiba bu kardeşimiz küçükmüş. Arkadaşlar Mert Ali var burada. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Yavuz Akça. Şimdi e, sana şöyle diyeyim. Burada şimdi Mert Ali bir yorum yapmış. Bunun kanalına da abone olabilir misin ya? Benim için. Kuzenim kendisi. Hoş geldin kuzen. Oğlum sen işlerimi nereden buldun be ya? Lan yazalım şu çocuğa. Teşekkürler kuzen like için. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Neler yapalım? Kuzenim de iki kere geldi bakayım. Lan oğlum nasıl geldi lan bu? Arabası nerede oğlum bu? Yorumda yoruma da bak diyor. Bakalım abicim. Hmm. Ne yapayım yazmış, ne yapayım?
Evet arkadaşlar, şimdi biraz gezelim sizle beraber. Arkadaşlar bakın bu araçlar, bakın ileri geriye basılı tutunca aracı, aracın arkasından dumanlar çıkıyormuş. Arkadaşlar bu uçuyor lan araba. Artık. Arkadaşlar birazdan yayını kapatacağım. Biraz çünkü laptop kasmaya başladı artık. Aha, kuzenim de geliyor falan. Arkadaşlar oyunun adını e, açıklama kısmına koymuş muydum ya? Ha yok koymadım ama başlığa koydum. Başlıktan siz bakıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz kadar şöyle bir yanlayalım haritada. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar aşırı kusura bakmayın. Annem yine bir şeyler dedi. Babam geliyor falan dedi. Arkadaşlar şimdi dört milyon e, yedi yüz bine az kaldık bayağı. Şöyle biraz hızlı yapalım ya. Değil mi arkadaşlar? Hızlı yapalım biraz. Evet arkadaşlar artık e, videomuzu, ay, yayınımızı sonlandıralım. Yarın da inşallah arkadaşlar yayın açabileceğim. E, yayınımızı kaçta yapalım ya? Yayınımızı kaçta yapalım? Arkadaşlar yarın saat altı gibi falan yayınımızı tekrar yapacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Bay bay.